Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Pyraminx başlangıç metoduyla nasıl çözülür bunu anlatacağım. Karıştırmakla başlayalım. Şöyle. Bilmeniz gereken şeylerden bir tanesi, bunda 3x3'teki gibi belirli bir orta parçası yok. Yani bundaki bir yüzün rengini şu üç köşeden, mesela burayı seçtik. Bu üç köşenin ortak rengini bularak bu yüzün rengini bulacağız. Mesela bakalım. Sarı gibi duruyor. Evet. Bu üç köşenin ortak rengi sarı. Demek ki bu yüz sarı olacak. Bunu bulduktan sonra aslında diğer yüzlerin rengi de çıkıyor. Burası mavi, burası yeşil, burası da kırmızı. İstediğiniz herhangi bir yüzü seçebilirsiniz. Ben sarıyı seçtim. Şimdi bir yüzün rengini bulduktan sonra burada artı gibi bir şekil oluşturacağız. Böyle bir artı oluşturamayacağımız için Pyraminx'te şöyle bir şekil oluyor. Bunları buraya getireceğiz. Bunun da herhangi bir algoritma gerekmiyor. Evet, artı gibi şeklimiz olduktan sonra bunu şu şekilde alta alıyoruz. Ve bu parçaları yerleştireceğiz şimdi de. Burası kırmızı ve sarı parça olacak. O parçamız nerede? Burada. Bunu nasıl çıkaracağız? Şöyle yapabiliriz. Sağ kaldır, sola çevir, aşağı indir yapabiliriz. Şimdi bunu gelmesi gereken yerin ya sağında bulunacak bu parça ya solunda. Arkaya atmayacağız böyle. Peki neye göre sağında solunda? Bu sağda duramaz çünkü şu iki renk uymamış. Ama solda durabilir. İki renk uymuş. Yani bu iki rengin uyumuna bakacaksınız. Gelmesi gereken yerin solundaysa parça, sağ kaldır, sağ çevir ve aşağı indir yapıyoruz. Parça yerine oturuyor. Şimdi bunu yapalım. Mavi sarı parçamız nerede? Burada. Bu tam yerinde aslında. Sağda durması gerekiyor. Çünkü şu iki renk uymuş. Solda duramaz. Uymamış çünkü. Eğer parça sağdaysa sol kaldır, sola çevir ve aşağı indir yapıyoruz. Bu da geliyor. Şimdi bu. Bunu uymamış. Şu şekilde uyduruyoruz. Parça eğer sağdaysa sol kaldır, sola çevir ve aşağı indir yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ilk katman bitiyor. Şimdi ise ikinci katmandaki algoritmalar, yani olasılıklar var. Bunlara geçelim. Birinci olasılığımız zaten direkt geldi. Bir tane parça uymamış. Diğerlerinin ise bir yüzü uymuş. Uymayan parçayı arkamıza alıyoruz ve bu yüze bakıyoruz. Hangisi uymamış? Sağ parça. Eğer sağ parça uymadıysa ilk sağ indiriyoruz. Sonra sola indiriyoruz. Sonra sağ kaldır ve sol kaldır yapıyoruz. Buradaki sarı parçamız buraya çıkıyor. Bunu nasıl getiriyorduk buraya? Az önce öğrendik. Bu şekilde uyduruyoruz. Parça eğer sağdaysa sol kaldır, sol çevir ve aşağı indir yapıyoruz. Pyraminx'imiz bitiyor.
Bu olasılığımız aslında az öncekinin aynısı ama tam tersi. Yine bir parça uymamış, diğerlerinin bir yüzü uymuş. Ama bu sefer bunu arkaya attığımız zaman bu yüzde az önce şu parça uymamıştı, şimdi ise sol parça uymamış. Sağ uymadığı için ilk sağa indirmiştik az önce. Şimdi ise sol uymadığı için ilk sola indireceğiz. Sol indir, sağ indir, sol kaldır, sağ kaldır yapıyoruz. Sarı parça buraya geliyor. Bunu nasıl getiriyorduk buraya? Uyduruyoruz. Parça eğer soldaysa sağ kaldır, sağ çevir ve aşağı indir yapıyoruz. Pyraminx bitiyor. Şimdiki olasılığımız ise bu. Gördüğünüz gibi bir parça uymuş, diğerleri ise yerinde ama tam tersi duruyor. Uyan parçayı arkamıza alıyoruz ve şu algoritmayı yapıyoruz. Sağ kaldır, sağ çevir, sağ aşağı, sağ çevir, sağ kaldır, sağ çevir ve aşağı indir yapıyoruz. Ve az önceki olasılık geliyor. Bu olasılığı da az önce öğrendik. Uymayanı arkaya atıyoruz. Bu yüze bakıyoruz. Hangisi uymamış? Sağ parça. Sağ uymadıysa ilk sağ indiriyoruz. Sonra sol indiriyoruz. Sonra sağ kaldır ve sol kaldır yapıyoruz. Sarı parça buraya çıkıyor. Bunu da bu şekilde uyduruyoruz. Parça eğer sağdaysa sol kaldır, sola çevir ve aşağı indir yapıyoruz. Bitiyor. Şimdiki olasılığımızda ise bu parçalar şu şekilde sağa doğru yer değiştiriyor. Eğer sağa doğru yer değiştiriyorsa sağ kaldır, sola çevir yapıyoruz. Bakın sağa doğru yer değiştiriyor. Tam tersi sola çevir yapacağız. Sola çevir. Sağ aşağı, sola çevir. Sağ kaldır, sola çevir. Sağ aşağı yap, bitir. Yani bu bu şekildeydi. Şimdiki olasılık az öncekinin tam tersi. Az önce parçalar sağa doğru gidiyordu. Şimdi sola doğru gidiyor. Bu sefer de sola doğru gittiği için sağ kaldır, sağa çevir yapıyoruz. Yine tam tersi. Sağ aşağı, sağ çevir, sağ kaldır, sağ çevir ve aşağı indir yapıyoruz. Pyraminx bitiyor. Evet arkadaşlar, Pyraminx aslında bu kadardı ama ben yine de tam oturması için bir tane örnek çözüm yapmak istiyorum. Karıştırıp geleyim. Evet, kafama göre karıştırdım. İlk olarak ne yapıyorduk? Herhangi bir yüz belirliyoruz ve o üç köşenin hangi renk olduğunu buluyoruz. Bakalım. Kırmızı ve şansımıza artı şeklimiz oldu. Bunlar burada ya da burada bulunabilirdi. Bunları bu şekilde getirebiliriz. Bu artıyı yaptıktan sonra bunu alta alıyorduk ve şuralara oturacağız. Mesela burası. Sarı kırmızı parçamız nerede? Burada. Bunu nasıl çıkaracağız? Sağ kaldır, sola çevir ve aşağı indir yaparak çıkarabiliriz. Bunu nasıl getirecektik? Gelmesi gereken yerin ya sağında ya solunda duracaktı parça. Neye göre? Şuranın uyumuna göre. Uyumuş. Demek ki parça sağda. Sol kaldır, sola çevir ve aşağı indir yaparak da yerine getirebiliyorduk. Şimdi bu parça tam yerinde ama ters oturmuş. Bunu yine az önceki gibi şöyle çıkarabiliriz. Sağ kaldır, sola çevir, aşağı indir yaparak. Ve şu şekilde uyumuna bakıyoruz. Demek ki parça sağda. Sol kaldır, sola çevir ve aşağı indir yapıyoruz. Yerine geliyor.
Yine aslında yerinde ama tam tersi. Böyle çıkaralım. Sağ kaldır, sol çevir ve aşağı indir. Tekrar uyumuna baktık. Sağda parça. Sağda ise sol kaldır, sol çevir ve aşağı indir yapıyoruz. İlk katman bitiyor. Şimdi durumumuza bakalım. Bir tanesi uyumamış, diğerlerinin ise bir yüzü uymuş. Uymayanı arkaya alıyoruz ve bu yüze bakıyoruz. Hangisi uymamış? Sağ parça. İlk sağ indiriyoruz. Sonra sol, sonra sağ kaldır ve sol kaldır yapıyoruz. Kırmızı parça buraya çıkıyor. Bunu da bu şekilde uyumuna bakıyoruz ve sağda oluyor parça. Sağda ise sol kaldır, sol çevir, aşağı indir yapıyoruz. Pyraminx'imiz bitiyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım anlatabilmişimdir. Eğer videomu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.